Couple racks, ayy, couple Grammys on him, couple plaques, ayy, that's a fact, ayy.
Değerli dostlar, hoş geldiniz canlı yayınımıza. Şöyle bakalım hangi gün? Pazartesi ve salı günü. Tarihlerini bilmiyorum. Başlığa yazmıştık. Hatırlamıyorum ama pazartesi ve salı günü oynanacak olan karşılaşmalar var. 4 tane bildiğiniz gibi ve son 16 turu tamamıyla belli oldu. Dünkü oynanan karşılaşmalardan sonra kimlerin eşleştiğini de biliyoruz ve artık şöyle bir ön bakış programını sizlerle beraber yine Dünya Kupası'nda çok da ideal olarak ilerlemeden, seçimleri siz yapıyorsunuz tabii ki de her zaman. Devam ediyoruz. Hoş geldiniz öncelikle. Neler yaptığımıza çok kısa bakacağız ama hemen programın başında kısa program olacak. Bu 4 tane mücadele var çünkü. Programın başında beğenilerinizi bekliyoruz. Yüksek beğenilerinizi bekliyoruz. Beğenilerimiz düşük kalıyor efendim. O kadar fazla sürprizi söyleyen biri olarak söylüyorum bunu. Başka şeylere gitmeden sadece saha içerisindeki değerlendirmeleri yapan biri olarak söylüyorum. Emeğimize eğer saygı duyuyorsanız beğenilerinizi biraz daha arttırmanızı rica ediyorum değerli dostlar. Tabii son dönemde bunu söylemeden geçemeyeceğim. Kasım ayı zaten inanılmaz şekilde geçti. Her Kasım bu şekilde olabiliyor ama Dünya Kupası olmasına rağmen işte Euroleague ve NBA'in bizi çok önemli şekilde kurtardığını söyleyebiliriz ve buralardan biraz daha ideal kombinler yaptığımızı söyleyebiliriz ve dün bir sıkıntı yaşamıştık biliyorsunuz, daha önce bir gün öncesinde daha doğrusu. Ancak bunu da toparlayarak çok güzel bir şekilde dün ideal kombinlerimizde, sadece ideal kombinlerimizde Dünya Kupası'nda bir kombinimiz de vardı. 4.60 oranlı ama bunların hiçbiri ideal kombin değil. Daha önceden de programlarımda belirtiyorum. O bir maçtan başarısız oldu. Onu zaten sizler de biliyorsunuz. İsviçre maçından başarısız oldu. Onu da konuşacağız. Ama mükemmel bir gidişat yine var. Tabii sabaha karşı da Golden State maçını da bitirmek durumunda kaldım. Dün Fenerbahçe Real Madrid mücadelesi ideal kombinimiz, Euroleague'deki serimizi biliyorsunuz. 171.5 altıyla 1.50 oranıyla ve Kızıl Yıldız'ın Virtus Bologna'yı yenebileceğinden artı 1.5'u da yanımıza alarak 1.42'den değerlendirdik ve 2.12 yurt dışında 3 katıyla kazanç elde ettik ve back to business dedik değerli dostlar. Tabii bir kuponu işte iki tane kupon verirsiniz, biri tutar biri yatar, ne bileyim iki tane kupon verirsiniz ikisi yatar, boşa kürek çekmiş olursunuz ama son dönemde gerçekten inanılmaz bir şekilde devam ettiğimizi katıl butonunda görebiliyoruz. Hem Exclusive'deki arkadaşlarımızı hem Deluxe'daki arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Dün de 100 euro artıyla Avrupa misli ikametimizde, daha doğrusu canlı sadece kapattı. Dün 100 euro kârda kapattı yurt dışı. Bunu da belirtelim. Ve West Coast dedik.
Gün firesiz şekilde devam etti. Phoenix Houston maçı ilk yarıdan 115.5 ki Phoenix'i bu şekilde değerlendirdiğim takım rakip analizine göre çok karşılaşma var. Yine 1.50'lik oranı vardı. Golden State Chicago'yu 5 farklı mağlup eder dedik. 8 farklı mağlup etti. Güzel karşılaşmalar izledik sabaha kadar. Tabii bunların stresine girerek bu şekilde firesiz bir şekilde %100 de kazandırmak da bizleri onure ediyor. Tebrik ediyoruz sevgili ve değerli dostlarımızı. Bakacak olursak Dünya Kupası'na neler oldu? Hemen oralara bir değerlendirmemizi yapalım. Çok kısa. Geçen programımızda zaten çokça yaptık. Kamerun maçından ilk yarıda gelecek olan 1-1'lik bir skor abartılı bir şekilde bekleyelim dedi. Kamerun golü buldu ama Brezilya biliyorsunuz golü bulamadı karşılaşma boyunca. Ama korner mücadelesi olabileceğinden zaten bahsettim. Bunu ben alırsam korner mücadelesi olarak alırım diye de belirttim ve yine güzel mesajlarınız geldi. Dün yatan tek mücadelemiz var. Sırbistan-İsviçre mücadelesi. Onun da zaten beklentisi 1-2 idi. Ben Sırbistan 2-0 alabilir diye kendimi yine zorladım ve yüksek oranıyla 4.90'dan handikapını da önerdim. 1-2'ye göre bilmiyorum alanlarınız vardır veya yoktur bilmiyorum ama ben yanıldım bu karşılaşmada, bunu söylüyorum. Ve 2-3 şeklinde mücadele bitti. Yanıldığımız tek mücadeleydi tahmin açısından baktığımızda. Costa Rica Almanya'yı zaten konuşmuştuk. Japonya İspanya'yı da konuşmuştuk. Güney Kore Portekiz maçında sürpriz çıkabilir diye de altını çizerek söyleyerek sadece tek tıklatır Güney Kore. Güney Kore'nin tek atacağı gol. Yani Güney Kore tıklattığı zaman 1.40'tan bizim işimiz bitmişti zaten o mücadelede ve Gana Uruguay maçında da 1-0 belki Uruguay kazanabilir. Olsa olsa 1-1 olabilir demiştik. 2.5 altını yorumladık. Yani bu H grubunda 18 seansında bir kupon yapmış olsaydınız ki yapanlarınız var. Yine mesela Levent Bey yazmış, Mehmet Bey, Erkan Bey gibi birçok arkadaşımız yazmış. Güney Kore'nin golüyle Uruguay'ın altını değerlendirenler ya da 2-3 golünü değerlendirenler benim anlatımlarıma göre güzel meblağlar kazanmışlar. Belki Brezilya'yı ekleyenler de vardır diye şöyle bir baktım yorumlara. Var. Onları da tebrik ediyorum. Ama şunu söyleyeceğim. Gana Uruguay maçı alt bitmiş olabilir. Benim söylediğim gelmiş olabilir. Gana'nın golüne çok yüklenildiğini söylemiştik burada falan. Öyle bir maç değildi. O yüzden tahminim tutsa da ben yanıldığımı da söylüyorum bu karşılaşmada. O yüzden benim için çok önem ifade eden bir mücadele değil bu. Yani Uruguay Twitter'da da öyle. 30, 34. 36. dakikada gol attı, maç böyle biter diye de tweet attım zaten. Ama Gana'nın kaçırdıkları, verilmeyen penaltılar Uruguay tarafına, özellikle Cavani tarafına, işte Gana'nın penaltıyı kaçırdığını biliyorsunuz ve pozisyonlar %100 diyebileceğimiz iki tane pozisyonu var Gana'nın. O yüzden bu karşılaşmayı bilsek de benim yapmış olduğum analiz yanlış olduğundan dolayı ben bu karşılaşmayı bilemediğimi de belirtiyorum. Genele bakıldığında 4'te 3 ile tahmin olarak bakılırsa geçmiş olduk ama dediğim gibi beni çok tatmin eden bir gün olmadı. Ona göre de kupon değerlendirmelerimi yapıyorum. Hatta katıl butonuna dediğim gibi son 4 gündür ideal kombin falan da vermiyorum. Dünya Kupası'nda 5 oran 10 oran falan kovalamaya çalışıyoruz. Benim ideallerim şu anda NBA biraz daha düşük misli orası ama Euroleague normal seviyede devam ediyor. 6'da 7 ile birlikte tekrar ve tekrar tebrik ederek başlayalım. Şimdi exclusive sorumuz bu. Skora ve analiz şeklinde aşağı yazabilirsiniz. Söylüyorum. Hızlı geçeceğim. Dediğim gibi çok konuşacak bir şey yok zaten bu maçlara. Siz de çok rağbet göstermiyorsunuz. Onu da görüyorum. Farkındayım. 18'de oynanacak. Şimdi Japonya'nın yine İspanya karşısında sürpriz yapabileceği ihtimali olduğundan dolayı 2-3 gole yorumladık. Yani İspanya 2-0, 2-1 kazanıra göre yorum yapmadık. Önemli olan burada bu. Ama siz tabii demek ki çok fazla değer vermiyorsunuz bunlara. Ona göre beğeniler gönderiyorsunuz. Yani 1000'de falan kalıyor. Peki ona göre yorum yapayım ben de. Söylemiştim çünkü bunu. Madem öyle ben de ona göre yorum yapayım. Japonya Hırvatistan maçında tahmin söyleyeyim ben size. O şekilde ilerleyelim. Japonya Hırvatistan maçının bana göre 2.5 altında bitme ihtimali yüksek. Zaten favorisi de o. Ben 2.5 gol altı biteceğini düşünüyorum ama kim ne yapar ne eder falan onları çok değerlendirmeye altına almayacağım. Size soruyorum zaten. Sizler detaylı olarak yorumlarınızı yazabilirsiniz. 2.5 gol altında büyük mücadele bekliyorum. 1.42. Pazartesi saat 22'de Brezilya Güney Kore mücadelesi var. Güney Kore çıktığında ve Portekiz'e yine bir sürpriz yaptığı için çok şaşırmadım aslında ama sürpriz yaptığı için ve beğendiğimi de anlattığım için de sürekli olarak inanılmaz mutlu oldum. Maçı izlerken de öyle. Bir oraya bakıyorum, bir oraya bakıyorum falan. İkinci golü bulduktan sonra işte o iş disiplini ahlakını yine Levent abi anlatmaya da çalıştı. Spikerimiz biliyorsunuz yıllarca TRT'de çalışmış, çok büyük işlere de imza atmış. Hani Popescu penaltısını da anlatan Levent abimiz ki eskilerde 78 Dünya Kupası'ndan beri sanırım ilk göreve başladığı zamandan beri sürekli anlatımlar yapar. O da söyledi bununla alakalı. Benim yapmış olduğum yorumlara da destek çıktı. Ve Güney Kore bu disipliniyle birlikte devam ediyor. Güzel bir futbolu da icra ettiğini söylüyoruz zaten ve buna dayalı olarak zaten bunları değerlendirdik. Geriye düştüler. Ona rağmen bu disiplinle beraber devam ederek ilk önce duran toptan ikinci golü de yine güzel bir şekilde kaydettiler ve Brezilya'nın rakibi oldular. Onlar için önemli olan buydu zaten. Brezilya'da Kamerun maçında yedek ağırlıklı bir karşılaşma oynadı. Tabii Martinelli'nin kaçırdıkları da damga vurdu maça. Çok kaçırdı. Kornerler çok rahat geldi zaten orada baskıyı çok rahatlıkla yapabilir diye anlatmıştık Brezilya. Zaten Brezilya'nın maçlarına korner rahatlıkla oynayabilirsiniz. Bu zamana kadar Dünya Kupası'nda size önerdiğim kornerler, yanlış söylemeyeyim, kornerlerde bir tek Danimarka maçında yatmışız. Danimarka Avustralya maçında 6 tane korner önerim olmuş ya da 5 tane, yanlış hatırlamıyorsam 5 olabilir. Bir tanesinde başarısız olmuşuz. Bu da yine bir korner mücadelesi olarak bu aşamada 16 turunda değerlendirilebilir sevgili dostlar. Oranı da çok güzeldi. 1.45'ti geçen oranı. Tek başına bile değerlendirenler var. Burada 1.56. Nedenini söyleyeceğim hemen. Güney Kore çok çıkmayacak ama bana göre, benim kafamdaki oyuna göre Güney Kore'de Brezilya kalesinde tehlike yaratacak ve maç içinde 2 ila 3 korner alacak. Burada Brezilya'nın alacağı 7 korner yine bize korner başarısını getirecektir. Peki mücadele nasıl olur derseniz yine ideal bir tercih söyleyeyim. Zaten maçın genel beklentisi Güney Kore'nin elenmesi, sürpriz olmaması, Brezilya'nın devam etmesi. Zaten final favorilerinden bir tanesi. 2-0'da kalabilir gibi gözüküyor. O yüzden yüksek oranıyla da 2-3 golü ya da 2-0, 3-0 gibi bir Brezilya galibiyeti çıkabilir. 2-1 de işin içine giriyor tabii ki de. 1.81'den de isterseniz ekstra değerlendirebilirsiniz. Şimdi burası karışık biraz. Saat 18'de Fas İspanya ile oynayacak. Tabii Fas'ın Belçika ile oynamış olduğu mücadelede de Belçika'nın ne golüne gittik, ne bir buçuğuna gittik, ne yenerine gittik, hiçbir şeyine gitmedik o mücadelede ve detayını anlattık. Fas'ın ne kadar tehlikeli bir takım olduğunu, nasıl oynadığının altını çizerek siz değerli dostlarımıza kazandırmıştık 1.55'te. Yani genele bakıldığında zaten programları çıkarmışlar mesela bu oralarda. %81 ile gidiyor. Yani 100 tane tahmin varsa ki yok, 81'ini bilmişiz. Ona göre orantılayabilirsiniz. Çok az yatan mücadelemiz var ideal olarak. Tekrar altını çiziyorum ve bu yapmış olduğumuz yorumlarda. Ama siz buna takdir gösterecek olan kesimsiniz. Tabii ki de gönderen, beğeni gönderen arkadaşlarıma bir şey demiyorum ama bunun karşılığının da bu olduğunu düşünmüyorum. Geçen programımda da söylemiştim. Başka türlü de olmuyor. Yani burada çıkıp da bunları değerlendirmenin başka bir anlamı olmuyor. Niye bilgiyi paylaşayım, değil mi? Normalde öyle konuşmak lazım. Ama severek yaptığımız bir iş. Sizlerden sadece destek görmek istiyoruz. Başka hiçbir şey değil. Biliyorum Dünya Kupası. Evet ya bin neyine yetmiyor yazan var mesela. Zaten bin geliyor. Onu demiyorum. Çok izlenme var Dünya Kupası'na göre. Çok var. 2 günlük 13.000, 14.000 izleniyor. Ama faydalanıp da beğeniye basan çok az kişi olduğunu düşünüyorum. Velhasıl neyse çok önemli değil artık. Bir daha da söylemeyeceğim zaten. Fas İspanya maçında potansiyel bir sürpriz çıkabilme ihtimali var. Ama İspanyolların orta alanı, oyunu, Almanya maçındaki güvenim benim. Bir şeye bağlamıştım onu, değil mi? O oyunu oynamıştı İspanya zaten. Sonradan Almanlar tecrübesiyle ve Sane hamlesiyle birlikte farklı yönde bir futbol oynamıştı. Sadece İspanyollardaki tek sıkıntı skor korumaya yönelik oynuyorlar. Böyle bir sorun var. Tek sorun bu. Yoksa bütün maç boyunca yine %66'larla %67'lerle İspanya'nın ayağında top mutlaka olacak ve buralardan üretkenlik bekleyen bir İspanya olacak. Fas biraz daha dengeli oynayacak. Son 16 turu olduğu için yine 2.5 gol altına aday bir karşılaşma. İdeal olarak 2.5 gol altını Çok fazla kendimizi zorlamadan değerlendirebiliriz. Bugün Amerika Birleşik Devletleri Hollanda maçıyla başlayacak son 16 turu. O yüzden onları da teker teker takip ederek hafta içinde sizlerin karşısında olacağız. Dediğim gibi bu karşılaşmada yine 6 yorumlayabiliriz. Çok fazla üzerine konuşmadan 2.5 gol altın oranı 1.50 ki bu oran düşecektir diye düşünüyorum ben. Peki ne olur? Kim eler? Nasıl bir skor çıkabilir diye düşünecek olursak da İspanyolların oyunu kaynaklı. Golü bulduktan sonra az önce söyledim, korumaya yönelik de bir oyun gerçekleştiriyorlar ya. Oran yükseltmek isteyenler maçın uzama ihtimalini değerlendirsinler. Yani maç sonu 0'ı 3.25'te 0-0 1-1'e göre değerlendirsinler. Benim aklımdan geçenler bunlar. Belki 2-0 İspanya'da kazanabilir. O zaten normal beklentisi. O yüzden 2.5 gol altı dedim ama şunu söylüyorum. Potansiyel bir sürpriz karşılaşma. O yüzden berabere de bitebilir. Bunu yine 10 liralık 15 liralık kuponlarımızda 3.25'ten 1-1'lik skorla falan ne istersek değerlendirebiliriz. Bunlardan sadece 10 kuponda bir kez bile yakalasak 1000 lira 2000 lira para kazanıyoruz. Bu yüzden ekstra olarak söylüyorum. Evet, bunun da Deluxe'ını soracağız siz sevgili dostlarımıza. Tabii bu güzel bir karşılaşma, önemli bir karşılaşma. İsviçre'nin Sırbistan karşısında oynamış olduğu oyunu ilk yarıdan gördük. Orada yapmış olduğumuz bir yorum vardı. Biraz daha dengeli bir oyun tercih edebilir İsviçre. Beraberliğe de çıkabilir. O yönde de bir futbol oynayabilir diye. Kim bozdu o mücadelede oyunu? Sırbistan bozdu. Sırbistan 6 oyuncu yerine 8 oyuncuyla zaman zaman rakip kaleye yüklenmesi kaynaklı henüz daha 20. dakikada WhatsApp grubumuzdaki, chat grubumuzdaki arkadaşlarımız da maç çok hareketli, beklentinin de üzerinde geçiyor diye yorumlar da göndermişlerdi. Ben zaman zaman baktım karşılaşmaya ama zaten o tempoyu Sırbistan'ın yaptığını, yarattığını net bir şekilde gördük. Hatta öne geçti Sırbistan, tutamadı. Bunu Kamerun maçında da detaylı detaylı konuşmuştuk. Saha içinde neleri yapıyorlar, neleri yapamıyorlar. Öndeyken nasıl yakalanıp bu şekilde geçişte yakalanıp, transition'da yakalanıp nasıl goller yediler diye de konuşmuştuk. İşte bunu İsviçre'ye karşı yapamadığınız zaman, öne geçtiğiniz zaman skoru tutamadığınız zaman ve aynı hataları devam ettirdiğiniz zaman elenebiliyorsunuz. Tabii şundan da bahsetmiştik. Bu maçın normal beklentisi Sırbistan bir gol atar, İsviçre 2 gol atar. Bu normal beklentileri her zaman sizlere söylüyorum. Nereden alıyorsunuz diyenler var vesaire. Bizim programlarımız var. Oralardan bakıyoruz ve zaten maça ilk baktığında da maçın bir ideal skoru artık yıllardır, 5,5 senedir, 6 senedir profesyonel olarak yaptığım için de bu işi gördüğümde herhangi bir maçın ideal skoru kafamda beliriyor. Daha sonradan yapmış olduğum araştırmalar neticesinde kıyaslama yapıyorum. 1-0, 2-0 kaç tane maç söyledik böyle değil mi? Beklenti yönünde. Bu maçın da beklentisi 1-0.
Portekiz atar kazanır gibi gösteriliyor. İşte kimisi İsviçre'ye de şans veriyor 2-1 gibi falan ama Portekiz'in turu geçeceği yönünde bir değerlendirme var. Zor bir karşılaşma bu. Zaten İsviçre'nin segmentinden de bahsettim geçen programımızda ama İsviçre'nin çok da abartılı bir takım olduğunu da, milli takım olduğunu da hep söylemeye çalışıyorum. Yani hücumu çok iyi olabilir. Zaman zaman savunma da yapıyor. Brezilya maçındaki savunmayı almıştık zaten. Ama çok güçlü rakiplerle oynarken de kendi oyununun dışına çıktığının altını çiziyoruz. Burada yapmamız gereken detaylı analiz bu. O yüzden İsviçre bu karşılaşmada oynamaz efendim. Oynamaz, çok fazla oyuna girmez. Zaman zaman oyuna girer. Bir 16 tur olduğu için de maçı beraberliğe götürebilme yönünde de oynayabilir. Özellikle gol bulursa tamamen bunu avantaja çevirmek adına bir futbol görebiliriz. Sıkıcı bir futbol görebiliriz. Portekiz de ayakta çok fazla top tutuyor. O yüzden bu karşılaşmada yine 3. 2.5 gol altı mücadelem olacak ideal olarak. Neden böyle yorumluyorum? Çünkü son 16 turu artık 2 golün bile zor çıkabileceği karşılaşmaların göreceğiz. İşte belki İspanya maçında olabilir 2 gol. Belki burada 2 golde kalabilir ya da 1 golde kalabilir. Çok 0-0'a bağlanacak maçlar beklemiyorum ama 1 ila 2 gol arasında kalabilme ihtimalini düşünüyorum. Benim şahsi fikrim bu ve Portekiz katılıyorum. Bu turu öyle ya da böyle bir şekilde geçer ama bir sonraki programımızda da bu maçı izledikten sonra artık Cristiano Ronaldo hakkında da, Ronaldo'cu olsak da eleştirilerimizi yapacağız. Bu kadar da değil. Güney Kore maçını da yazdık, çizdik, koyduk. Cristiano Ronaldo hakkında da konuşacağız. Şu anda bir şey yapmıyor. O, hani Messi'ye diyoruz falan da Messi gene aksiyonların içinde var. Ama Cristiano Ronaldo nezdinde de özellikle bu turu geçemezse Portekiz ve Ronaldo'yu yine etraflarda göremezsek o zaman da Ronaldo'yu masaya koyacağız ve Ronaldo'nun yaptıklarıyla alakalı da konuşacağız. Sevgili dostlar, demek ki Ronaldo'da da bir problem var diyeceğiz. Bu maç onun maçı, göreceğiz neler yapabileceğini. Evet, handikap sıfırla da yüksek oranla da 3 küsürden 3.30'lardan maç mutlaka değerlendirilebilir. Tek farklı bir Portekiz galibiyeti burada makul olacak görüşündeyim. İzlediğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Bu dörtlü karşılaşma içerisindeki ideallerle ikili ikili gün gün kuponlar yapılabilir veya söylediğim yüksek oranlı tercihlerden takipler değerlendirilebilir. Ben katıl butonunda yine NBA üzerinden ve Euroleague üzerinden de ideal kombinlerle kazanmaya devam edeceğim. Çok güzel başladık. Aralık ayına da süper başladık. Kasım ayı da yine mükemmel gidiyor. Programlarımızda ayın 18'inden sonra 22'sinden 23'ünden sonra hız kazanacak zaten normal liglere geri dönüş olduğu için ve orada da sizlerle beraber güzel kuponlar yapmaya devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın efendim. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.
Yeah.